45+1'den mutlu akşamlar değerli futbol severler. Bugün üniversite televizyonunda İsmail'le birlikte haftanın maçlarını ve derbi karşılaşmasını değerlendireceğiz. Hoş geldin İsmail.
Hoş bulduk.
Evet, güzel bir haftayı geride bıraktık bizim için. Ne diyorsun maçlarla ilgili bir ön genel bilgilendirme alalım.
Ya maçlarla ilgili genel olarak baktığımızda güzel maçlar izledik. Hem derbi hem de Beşiktaş'ın oynadığı karşılaşma gayet zevkliydi. Güzel futbola doyduk. Hakem hataları oldu. Hakem hatalarını da konuşacağız. Onun haricinde bence oyun olarak güzel. Yani bir taraf üzüldü, bir taraf mutlu oldu. Hayırlısı olsun diyelim. Şampiyonluk yarışı kızıştı.
Evet abi.
Şampiyonluk bir hafta daha ertelendi. Şu an bütün yani Avrupa'nın en iyi ligleri, yani 5 büyük lig artı Süper Lig olarak herhalde bir tek bizim ligimizde şampiyonluk belirlenmedi daha. Heyecanlı bekleyişimiz sürüyor. Bekleyip göreceğiz.
Yani dediğimiz gibi bir derbiyi konuşacağız ama öncesinde Beşiktaş'ın bir 2-2'lik beraberliği var Hatayspor'la. Son dakikada gelen bir puan. Aboubakar'ın penaltı golü var. Gedson'un da yine ilk yarıda gelen bir golü var. Maçla ilgili neler düşünürsün? Beşiktaş'ın zaten artık bir iddiası da yok. Ligi böyle tamamlayacaklar.
Ya şöyle söyleyeceğim. Gedson Fernandes'in bence yedek başlamaması gerekiyordu. Gedson'un yedek başlamasını hiç anlayamadım. Oyuna girince de zaten Gedson farkını yarattı. Adamı eksiltip uzaktan vurduğu şutla Beşiktaş'ı 1-1'e getiren skoru yakaladı. Yani oyun anlamında Beşiktaş zaten sezon boyunca hep kötüye giden bir oyunu vardı. Bu Hatayspor maçındaki oyunu da bence Beşiktaş'ta taraftarları tatmin etmemiştir. Yani ben bir futbol sever olarak beni de tatmin etmedi. Maçın hakkı kim diye sorarsan bence Hatayspor maçı başından sonuna kadar hak etti. 90 artılarda gelen bir penaltı golüyle, yani penaltı tartışıldı. Bazı taraftarlar penaltı olmadığını söyledi. Bazıları penaltı olduğunu söyledi. Bana sorarsan orada ufak da olsa bir temas var. Ceza sahası içinde de bu temaslar olunca penaltılar, yani penaltı geçerli sayılıyor.
Kale sahasının önünde hemen.
Buna yapacak hiçbir şey yok.
Şimdi ben Beşiktaş'tan ziyade bu maç Hatay için çok önemliydi. Biliyorsun düşme potasında yer alan bir takım. Son dakikada gelen o gol biraz Hatay'ı yaralamış olabilir. Yani 3 puan alacakken 1 puan almak
Yani 3 puan alsa 42 puana çıkıyorlardı.
rahatlamışlardı. Şu an
Ankara Gücü'nü, Antep'i yanlış hatırlamıyorsam Konyaspor'u 3 takımı da altına alıyordu. Yani şu an kümede kalan son takım onlar, yani onlar şu an o konumda. Son maçı yenemezlerse zaten kesin düşüyorlar ama onların yendiği takdirde de diğer rakiplerinin puan kaybetmesi gerekiyor. Hatayspor sezonun başından beri inişli çıkışlı bir performans sergiledi. Deprem döneminden çıktılar. Onları en çok etkileyen bu oldu bence.
Volkan Hoca'nın da gidişi var.
Hem maddi hem manevi olarak oyuncular da pek fazla transfer de yapamadılar. Volkan Hoca gitti.
Yardımcı antrenörleri şu an takımın başında. Özhan Pulat Hoca geldiğinden beri takımda bir motivasyon var. Takımı iyi hazırlamış belli. Yani ben kazanmasını isterdim Hatayspor'un deprem takımı olduğu için. Ligde de kalmasını isterim Antepli Hatay'ın. Çünkü çok üzücü dönemler geçirdiler. Bence ligde kalmayı hak ediyorlar. Umarım ligde kalırlar. Kimin düşeceği de merak konusu. Ankaragücü, Konya, Antep, Hatay.
4-5 takım arasında geçen bir mücadele var.
Yani kızıştı orası da. Yani sezon boyunca baktığımızda kim hak etmediyse umarım o düşer. Hak eden takım düşmesin. Beşiktaş'ın da umarım gelecek sezon onların da maçtan sonra yardımcı ikinci başkanları veya üçüncü başkanları olması lazım. Mourinho ile görüştüklerini söyledi.
Evet.
Onların da hoca konusu merak konusu. Umarım iyi bir hocayla anlaşırlar ve iyi transferlerle birlikte Beşiktaş artık eski günlerine döner. Artık o şampiyonluk yarışı iki takım arasında değil de 3-4 takımın arasında geçtiği böyle çok heyecanlı bir yarış izleriz.
Evet.
Maçın anlamına baktığımızda da Hatay'ın hakkıydı. Beraberlik zaten olur demiştik biz geçtiğimiz programda.
Evet.
İki taraf da bence üzülmedi. Bir puana razı kaldılar.
Yani dediğimiz gibi Hatay için üzücü bir durum.
Diyeceğim o yani.
Çünkü cidden Anadolu kulüplerinin ligde kalmasını istiyoruz. Zaten özellikle bu yıl bir İstanbul takımlarının ağırlığı vardı ligde.
Yani 3 İstanbul takımı da düştü zaten.
Hani Hatay olsun, Gaziantep olsun. Evet.
İstanbulspor, Pendikspor, Karagümrük.
Karagümrük.
Yani geriye düşecek takımlara baktığımızda hepsi kendi bölgesinin tek takımlarından yani Konya'dan Konyaspor, Ankara'dan Ankaragücü, Hatay'dan Hatay, Antep'ten Antep.
Evet.
Yani kim düşerse yazık olacak.
Hı hı.
Hepsinin de büyük kitlesel bir taraftar grubu var.
Uzun zamandır da Süper Lig'deler.
Yani yazık olacak. Yani buraya baktığımızda Ankaragücü sürekli inişli çıkışlı, bir düşüyor bir çıkıyor.
Evet.
Onlar da kötü dönemde. Umarım hak eden kalır, hak etmeyen de bu ligden düşer diyelim.
Haftaya zaten değerlendireceğiz. Çünkü ligin son haftası zaten. Hayırlısı olsun diyelim diğer takımlar için. Derbiye gelelim. Hiç beklemediğimiz bir skor mu diye. Gerçi bekliyorduk. Geçen hafta konuşmuştuk. Hani Fenerbahçe Djiku'nun da açıklaması vardı. Gururumuz için yenmeliyiz. Galatasaray biraz rehavete kapıldı diyebiliriz. Beraberlik için oynadılar. Çok kötü bir oyun vardı. Fenerbahçe gerçekten çok güzel bir oyuncu.
Ya bence
1-0'lık bir galibiyet aldı.
revalet değil de yani başın sonundan beri hep temaslı bir derbi izledik yani. Maçın daha ilk ısınmaya çıkmadan önce oyuncular stada geldiğinde bir sahaya çıkarlar. Sahanın zeminini gezerler.
Evet.
Mert Hakan o esnada Galatasaray tribünlerine doğru bazı tahrik vari hareketleri oldu. Bunu gören Galatasaraylı futbolcular da Mert Hakan'a tepki gösterdi. Temas orada başladı. Temasın olması bence Galatasaray takımını eksi yönde etkilemiş. Çünkü Fenerbahçe takımı oraya çok motive bir şekilde gelmiş. Maçtan önce de eminim Ali Koç'un maç öncesi bir gün önceki akşam yemeğinde iyi bir prim açıkladığını duydum ben yerel basından. Yani takım motive olmuş. Galatasaray şunu istiyorlardı. Şampiyon olamayacağız belki ama en azından Galatasaray bizim önümüzde şampiyonluk kutlamasın. O şampiyonluk sevinçleri, hevesleri kursağında kalsın istemiş bu taraf, bu oyuncu grubu. Çıktılar. 10 kişi kalmalarına rağmen de çok iyi bir oyun sergilediler. Yani Galatasaray cephesi bence yani bir düşünmesi lazım. Sezon boyunca o kadar iyi oynayıp da en ezeli rakibine, şampiyonluk yarışındaki rakibine nasıl bu kadar kötü oyun sergiliyor biliyorsun. Hayretler içerisinde izledim ben derbiyi izlerken. Fenerbahçe başından sonuna kadar hak etti maçı kazanmayı. Bana sorarsan şampiyon olmayı iki takım da sonuna kadar hak etti. Oynadıkları oyunla, sergiledikleri performansla, taraftarının tutkusuyla, ateşiyle. Yani Galatasaray için kötü oldu. Şampiyon olacaklardı bir puan dahi alsalar. Haftaya işleri çok zor. Konyaspor'la oynayacaklar. Konyaspor düşme potasında düşmek istemeyeceklerdir.
Konyaspor düşme potasında.
Şimdi hem Konya'ya hem de Galatasaray'a bir puan yetiyor ama yani Konyaspor bence kazanmak isteyecektir ligde kalmak için diye düşünüyorum.
Yani şöyle derbi açısından söyleyecek olayım. Fenerbahçe psikolojik olarak dediğim gibi üstün geldi oraya. Galatasaray rakibini yenip yanlarında kupa kaldıracakken hem mağlup oluyorsun. Kendi evinde 3 tane yenilmezlik serin bitiyor. Hem iç saha hem uzun süredir. Yanlış bilmiyorsam 26 maçları yenilmiyordu Galatasaray. En son Kasım ayında falan yenilmişti.
26-27 maçtır yenilmiyorlardı.
Yani böyle bir serinin bitmesi üstüne arada 3 puan fark var. Haftaya da Konya'yı kaybedersen yani çok bu yaz transfer dönemini de etkiler. Önümüzdeki sezonu bile etkiler yani.
Yani Galatasaray'ın ben haftaya Konya'ya kaybedeceği gibi bir olasılık düşünmüyorum ama eğer kaybederlerse onlar için büyük bir yıkım olur. Fenerbahçe'nin de tabii ki kazanması gerekiyor son maçını. Yani buradan Fenerbahçe eğer şampiyonluk çıkarsa gerçekten mucizevi bir şampiyonluk olur. Astrologlar söylüyor hala Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını ama ben hala zor görüyorum Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını. Galatasaray'ın 10 kişiye karşı bu kadar kötü oynamasını beklemezdim. Sen Galatasaray'sın. O kadar iyi oyuncuların, o kadar kenetlenmiş bir takımın varken ne oldu da bu kadar dağıldın?
Yani
Cevabı çok basit. Galatasaray bence futbolla ilgilenmedi.
oyuncularla
Fenerbahçeli oyuncularla didişmeler, tartışmalar. Yani Mert Hakan, tek başına Mert Hakan bütün Galatasaray taraftarını ve Galatasaray oyuncularını egarte etti ve maçı kazandırdı yani. Oyun anlamında Mert Hakan'ın etkisi fazla olmasa da mental anlamda Mert Hakan'ın etkisi çok büyük. Fenerbahçe bu tarz oyuncular teması ve Galatasaray oyuncuların eksiye çıkan oyuncuları sayesinde kazandı bence bu maçı.
Yani Mert Hakan Çok profesyonel davrandı bence. Her kornere geldiğinde şişe atılınca hemen hemen kenara geliyor.
Yani oyunu soğutması,
Dediğimiz gibi
didişmesi, yani Kerem Aktürkoğlu, Kerem Demirbay, Abdülkerim, Mertens, Icardi hemen böyle temasa başladıklarında artık 25. 30. dakikadan itibaren mental anlamda çökmüşlerdi. Mert Hakan hala tribünlere karşı hareketler, taraftarlara karşı hareketler, yedek kulübesine karşı.
gayet de planlı bir oyundu. Çünkü maç sonunda da bağırarak söylüyordu.
Yani çok hazırlanmışlar, çok mental anlamda kendilerini hazırlamışlar.
Tek başıma oynayacağım diye.
Mourinho'nun da belki bu takımı izlemesi bir etken olabilir taraftar grubunun. Fenerbahçe hak etti. Tebrik edelim. Son haftada artık hak eden kazansın, şampiyon olsun. Kutlayalım diyelim yani.
Yani son haftamız artık. Maç içinde Djiku'nun ikinci sarıdan kırmızı kartı var. 21. dakika. Çok erken gelen bir kırmızı kart.
Ya bence sorarsan tamam faul verilebilir ama sarı kartlık bir pozisyon değil.
İkinci sarı değil.
Çünkü Fenerbahçe savunması 5 kişilik savunmada. Umut vaat eden bir atak değil. Fenerbahçe savunması 5 kişiyle beklerken Galatasaray 3 kişiyle atak yapıyor.
Dediğimiz gibi yanlış bir karar olabilir. VAR ikinci sarı olduğu için müdahale edemedi zaten. İkinci yarıda gelen Çağlar'ın golü var. Bir duran top organizasyonu. Mert Hakan'ın ilk defa korner kullanmadığı kornerde Fenerbahçe gol attı.
Yani Mert Hakan kornerleri iyi kullanamıyor.
Çalışılmış olabilir. Biraz
Çağlar'ın bence bu golü atması gerekiyordu. Çünkü tartışmaların odağındaydı. Çağlar golünü attı. Maç sonunda da bir açıklaması var. Galatasaray'a gol atmadan Fenerbahçeli olunmaz. Ne zaman Galatasaray'a gol atarsanız Fenerbahçeli olursunuz diye. Ben de bunu tattım dedi. Tebrik etmek lazım. İyi bir oyun. İsmail Kartal'ı tebrik edelim. Rakibini çok iyi analiz etmiş. Çok iyi gözlemlemiş. Okan Buruk rakibini gözlemleyememiş. Tamamen taktiklerin ve mental sağlığın konuşulduğu bir futboldu. Tebrik etmek lazım Fenerbahçe'yi.
iki takımı da artık şampiyonluk yolunda haftaya skorlar belirleyecek. İki takım için de hayırlısı olsun diyelim. Önümüzdeki haftanın maçlarına geçelim. Son hafta artık. Beşiktaş'ın maçını kısa bir değerlendirelim. Kasımpaşa'ya konuk oluyor. Yani Beşiktaş'ın yani ne yapacağını bilmiyorum. Hani lig için de bir iddiası yok. Sanırım Avrupa'yı da garantilediler. Onlar daha çok Cuma günü oynanacak bir Ziraat Kupası var sanırım.
Ya Kasımpaşa'ya yenilmeleri için, yani yenilip Kasımpaşa'nın üstlerine geçmesi için Kasımpaşa'nın 6-12 gol falan atması lazım.
Perşembe.
Onda da averajları beraber yakalıyorlar. Yani o da imkansıza yakın bir şey.
Ben ama Kasımpaşa'nın yeneceğini düşünüyorum Beşiktaş'ı. Çünkü Beşiktaş oyun anlamında gerçekten umut vermiyor, umut vaat etmiyor. Yani şöyle Beşiktaş'ın maçlarına baktığımızda, istatistiklerine baktığımızda kazanabilir gözüyle bakmıyoruz. Kasımpaşa iyi bir oyun sergiliyor. Ben Kasımpaşa'nın Beşiktaş'a karşı galip geleceğini düşünüyorum. En kötü beraberlik çıkar. Ben Beşiktaş'ın Kasımpaşa'yı yenebileceğini tahmin etmiyorum. İki tarafta inişli çıkışlı performanslar sergiliyor. İki tarafın da bir beklentisi yok. Beşiktaş zaten şeye gitmeyi garantiledi.
Yani Beşiktaş'ın şöyle hem Ziraat finaline odaklandığını düşünüyorum. Yani ligi pek takacaklarını düşünmüyorum. Ben de beraberlik olabilir.
Ya yine de önemli. Ligi galibiyetle noktalamak isteyeceklerdir. Sonuç olarak taraftar grubu da bu maçlarda galibiyet primleri de vardır illaki. Hem taraftarlar Beşiktaş'ın kazanmasını istiyor. Hem oyuncular ligi kazanarak noktalamak isteyecekler. Ben çok böyle gollü bir maç geçebilir. Yine 2-2'lik, 2-1'lik. Ben Kasımpaşa'nın yeneceğini düşünüyorum. Umarım iyi olan kazanır. Ligin de son haftası.
Ligin son haftası artık.
Beşiktaş da artık bu sıkıntılı süreçten kurtulur. Yeni gelen hocası sanırım hocayı Ziraat Türkiye Kupası finalinden önce açıklamayı düşünüyorlarmış. En azından netleştirmeyi. İyi bir hoca, iyi bir transferlerle Beşiktaş'ın da hak ettiği yere yeniden yükselmesini ben isterim.
Yani dediğimiz gibi Beşiktaş için hayırlısı olur. Zaten lig bitti inşallah. Önlerine bakarlar hocayla birlikte. Konya maçı Galatasaray'ın artık şampiyonun belli olacağı maç Konya'da.
Yani
Konya deplasmanında. Konya yani iki takım için de çok önemli. Bir taraf şampiyon olacak, bir taraf düşebilir.
bence 38 haftalık lig periyodunun en önemli maçı denilebilir. Eğer Konya yendiği takdirde şampiyonluğu değişti. Yani şampiyonu değiştirecek. Fenerbahçe'de tabii ki İstanbulspor'u yenerse. Şimdi istatistiklere baktığımızda Konyaspor Galatasaray'a karşı evinde oynadığı son 3 maçın 3'ünde de galip ayrılmış. Fenerbahçe taraftarları birazcık umutlu. Konyaspor taraftarlarının bazı kesimleri de Galatasaray'a karşı puan ve puanlar alıp en azından yenmek istiyorlar. Ve en azından yenip diğer rakiplerle hiçbir beklentileri olmadan kurtulmak istiyorlar.
Aynen.
Zor bir maç olacak çünkü Konyaspor kümeye düşme hattında. Kümeye düşerse yani Konya büyük bir şehir. Yani büyük bir şehrin yıkılması olur.
Bayağıdır Süper Lig'de zaten.
Konya gibi bir takımın kümeye düşmesi. Bence kümeye düşmek istemeyeceklerdir. Bu maçtan puan ve puanlar alacaklardır. Galatasaray'ın yenmesi zor bir ihtimal gibi görünüyor ama ben şampiyonluğu da buradan vereceklerini düşünmüyorum. En azından beraberlikle bu maç noktalanır. Galatasaray da şampiyon olur.
Yani Galatasaray eğer bu maçta yenilirse ben dahil bence milyonlar şaşıracak Galatasaray. Çünkü Galatasaray'ın tarihine baktığında son haftalarda veya son 2-3 haftada şampiyonluk kaybettiği yoktur. Fenerbahçe'nin var. Şu an bir işler tersine döndü gibi oldu. Geriden gelen Fenerbahçe Galatasaray'ı yendi ve şampiyon olma umutları yeniden yeşerdi.
Ya yine
Eğer Galatasaray son hafta Konya'ya yenilir, Fener de yenerse
de ben kendi fikrimce çok zor bir ihtimal.
büyük bir şey olur. Yani zor bir ihtimal.
Çok zor bir ihtimal.
Astrologların da dediği gibi eğer olursa mucize olacak. Ama ben bu maçtan beraberlik bekliyorum. 1-1'lik gibi bir skorla bitebilir.
Yani şöyle, Konyaspor yönetimi oyunculara hadi bu maçı kazanamalıyız deseler de o oyuncular sahada sonuçta iki tarafta bir puan yetiyor. Gerekirse oyuncular birbirinin gözünün içine bakıp hani bir puana razı gelecektir.
Ya şimdi yönetim, bunu yönetimler arası anlaşılması gerekiyor. Şimdi Galatasaray yönetimiyle Konyaspor yönetimi maç önceki yemekte oturur. Ya size de beraberlik yetiyor, bize de beraberlik yetiyor. Çünkü aynısı alt liglerde şeyde yaşandı. Ankara Spor'la Nazilli Belediyespor'du sanırım.
Evet. Gündeme geldi baya.
İki tarafta oynamadı, gol atmadılar. Yani olabilir, sonuç olarak iki tarafta kendini zora sokmak istemeyebilir. Çünkü Konyaspor Galatasaray'a karşı oynar, yenilirse Galatasaray da ona karşı bir atak gösterirse yenilir, küme düşer.
Yani dediğimiz gibi.
Şimdi Galatasaray oynar, Konya oynar, Konya yenerse şampiyonluk gider. İki taraf için de en muhtemel olasılık beraberlik. Ben de maçın berabere biteceğini düşünüyorum.
Yani belki bir ihtimal hani Galatasaray galibiyetle kazanalım, galibiyetle şampiyon olalım derlerse orası ayrı bir konu.
Yani ya bakalım görelim ne olacağını.
Yani dediğimiz gibi 38 haftanın belki de en önemli maçı. Konya için de Galatasaray için de gerçekten önemli maç. Hayırlısı olsun diyelim.
Evet.
Yani Fenerbahçe'ye geçelim. İstanbul'u ağırlayacak. Fenerbahçe tabii ki Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekleyecek. Yani ne olur ne biter, kazansa da Konya puan alır mı, galip gelir mi bilmiyorum ama Fenerbahçe şampiyonluğu haftalar önce verdi bana göre.
Ya İstanbulspor zaten ligden düşeli çok uzun süre oldu. Kazandığı maç yok, berabere kaldığı maç yok. Son 5 maçında da mağlup ayrılmış. Fenerbahçe'nin rahat bir şekilde ben bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe ne zaman şampiyonluğu kaybetti dersen de bana sorarsan Alanyaspor'a karşı berabere kaldığı maçtan sonra Fenerbahçe şampiyonluk yarışından koptu denilebilir. Yani Sivasspor Konya maçlarında berabere kalınmasaydı pazar günü oynanan derbi maçında Fenerbahçe şampiyonluğu kutluyor olurdu. Ezeli rakibinin de evinde kupa kaldırmış olurdu.
Yani diyeceğim şu ki Fenerbahçe yense bile ben Galatasaray'ın puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Yani kaybetse bile bir puanı alır ve şampiyon olur. Fenerbahçe de İstanbul'u yener, galibiyetle ligi noktalandırır. 99 puana ulaşmış olur. Büyük bir başarı. Yani iki takımın da bu puanları toplaması lig tarihine geçtiler. Fenerbahçe'nin çok rahat bir şekilde yeneceğini 3-0, 4-0, 5-0 gibi bir galibiyetle noktalandıracağını düşünüyorum. Hatta çok uzun süredir durgun olan Szymański de bence bir gol atabilir. Göreceğiz şampiyon kim olacak. Bekleyelim, görelim.
Yorumların için teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
45+1'de haftaya tekrardan Süper Lig'i değerlendireceğiz. Mutlu akşamlar.